Görür o gününü. Sen benim kankamı nasıl öldürürsün? Yeşil kafa. Lan neredeler? Bu sarı kafa. Yeşil kafa lazım. Hocam. İyi buldum seni. Ha, erkek de ama. Aa, kovan. Hadi be, bulup geliyorum. Buldum sonunda. Gel bakayım seni varoş. Sen benim kankamı nasıl öldürürsün? Çekilin lan. Şuradan. Gel. Hızlı ol. Sen benim kankamı nasıl saldırırsın? Seni üç gel buraya. Nereye? Dönme. Ben mezarına koyacağım sadece. Allah Allah. Bir de Allah rahmet eylesin. Ben öldürmedim. Neyse aşkolar. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.